Arkadaşlar merhaba. Engin Kartal ben. Yoğun istek üzerine araca video çekmeye karar verdik. Bu ilk videomuz olacak. Anlatmaya gerek yok. Kalite, Amerikan kalitesi. Lincoln'le beraber ortaklaşa yapmış oldukları bir araç. 1975 model Granada Ford Lincoln Mercury V8. İlk ürettikleri araba 1975'te. 5800 motor var araçta. 160 beygir. Beygiri biraz düşük motoruna göre. O yıllarda, o dönemlerde onu gerektiriyormuş. Yakıttan tasarruf olsun diye. Size birazdan sesini dinleteceğim. V8 motorun sesini dinleteceğim. Böyle çekebilirsin yandan. Aracın kapıları çok güzel. Burayı açmamışız. <laughs> Ben kapatmıyorum, kendisi kapanıyor. <laughs> Çok tatlı bir sesi var. Motor gücü zaten belli edecek şimdi arkadaşlar. Öyle çok da yakmıyor yani. Pazar fiyatını sormuşlar ama şu anda Türkiye'de bir pazarı yok. Meraklısı, alıcısı. Hani biz ne kadar aldığımızı tabii söylemeyeceğiz. 2 senedir bizde araç. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi aracı çalıştıracağım. Zaten V8'den anlayan arkadaşlar araca yazacak işte satıyor musun falan diye. Hani değerini bilen verirse aracı satacağız arkadaşlar. Satmaya niyetlendik. Videoları da o yüzden çekiyoruz aslında. Size sesini dinletmeyi düşünüyorum şu anda. Aldığımız arkadaş gaz taktırmış. Hakkı değil ama şu anda biz de kurcalamadık. Ama motor sesi gayet düzgün. Hiçbir sıkıntısı yok. Gideri çok güzel aracın. Hani masraf çıkartır mı diye sormuş arkadaşlar ama hiçbir masraf çıkartmıyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, masraf çıkartmıyor ama içinde eksik çok var. Neden çok var? Hani 75 model belki başka araçlara takılmıştır. Aldığımız arkadaşlar birçok araç vardı. Şu anda bu şekilde arkadaşlar. Tanıtmaya devam edeceğiz aracı. Beğeni atmayı unutmayın. Teşekkürler şimdiden.